Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin aklında olan şu sorunun cevabını arayacağız. Eğer olur da makro piyasalarda, yani genel dünya ülkelerinde, aynı zamanda Türkiye'de de faiz indirimleri yaşanırsa bizler ne gibi fon sepeti yapabiliriz? Bu dağılımı nasıl oranlayabiliriz? Bunlara cevap arayacağız. Bunları sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Arkadaşlar biliyorsunuz Yatırımın Gücü kanalı küçük bir kanal. Sizlerin destekleri sayesinde de büyümeye devam ediyor. Yine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bizleri Twitter adresimizde ve Instagram adreslerimizde de takip ederseniz seviniriz. İsterseniz video fazla uzamadan gelen hep beraber sizlere iki tane sunum hazırladım. Bu sunumlara bakalım. Bu sunumlar üzerinden faiz indirimleri olursa bizler ne gibi fon sepeti yapabiliriz? Onlara bakalım. Aynı zamanda yorumlarda da belirtmenizi istiyorum. Yani sizin şu an fon sepetiniz nasıl? Ellerinizde hangi fonlar var? Bizler o yorumlar üzerinden sizlerin ne yapabiliriz? Fonlarınızı yakından takip etme şansımız olabilir. Lütfen bunu da belirtmeyi unutmayın diyorum ve hep beraber gelin sizlere hazırladığım sunuma bakalım. İlk sunumumuza baktığımızda sizlere üç farklı kategoride oranlar ayarladım. Ne demek istiyorum? Az riskli profilde yatırımcıysanız, orta riskli profilde yatırımcıysanız ve yüksek riskli profilde yatırımcıysanız bakın buradaki oranlar tam size göre. Ama şunu da belirtelim. Bakın e, videonun başında da söyledim. Faiz indirimleri e, makro ekonomide, yani global piyasalarda olduğu zaman gerçekten piyasada bol bol para var demektir. Hani elinizden geldiğince ya da elimizden geldiğince ne yapmaya çalışıyoruz? Bu paralardan tabii ki bizler de kazanmaya çalışıyoruz. Çünkü bu fırsat her zaman ele geçmiyor biliyorsunuz. Belli bir süre sonra tekrar faiz yükseltme durumlarına gelebiliyoruz. Şimdi faiz indirimleri ne dedik? Piyasada para bolluğunun olduğu zamanlar ve burada gerçekten riskli ürünler çok güzel getiriler sunabilir. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Yani ne diyoruz? Az riskli bir profilde yatırımcıysanız dahi bu zamanlarda biraz daha riskinizi kontrol ederek ne yapabilirsiniz? Hani yüksek riskli ürünlerde şansınızı değerlendirebilirsiniz. Yüksek riskli ürünlerde şansınızı deneyebilirsiniz. Şimdi ben burada ne dedim? üç farklı kategoride size oranlar ayarladım. Baktığımız zaman benim faiz indirimleri geldiğinde en çok yükselmesini beklediğim ilk ürün tabii ki de hani hisse senetleriyle beraber altın ve gümüş. Şimdi altın ve gümüşün biliyorsunuz özel bir durumu var. Yani uzun süredir dolar bazında sürekli olarak sabit giden, neredeyse dört beş yıldır yatırımcısına fazla bir şey kazandırmayan üründen bahsediyoruz. Ürünlerden bahsediyoruz ve faiz indirimlerine denk gelme süreci, aynı zamanda belli bir baskıdan çıkma süreci altın ve gümüşü güzel bir şekilde yükseltti biliyoruz. Ama bizim yıl sonu hedefimiz, Yatırımın Gücü kanalı olarak yıl sonu hedefimiz dolar bazında üç bin dolar seviyesi, belki iki bin yirmi beşte de çok çok daha yüksek yerlere gidebilir. Yani uzun süredir baskı altında olan ürünler Aynı zamanda faiz indirimlerine denk gelirse iyi kazançlar getirebilir. Ben kendim az riskli bir yatırımcı profiline sahibim diyorsanız altın ve gümüş fonlarını yüzde elli bir şekilde sepetinizde bırakabilirsiniz. Hisse senetleri de tabii ki faizin inik olduğu durumlarda arkadaşlar bakın güzel getiriler sunabilir. Burada da yüksek risk kategorisine giriş olduğu için hani paralar bu tarafa doğru akabilir. Nasdaq ve S and P'de biliyorsunuz güzel e, yükselişler gördük. Orada belki çok çok daha yükselişler değil de yüzde yirmilik, yüzde onluk endeks bazında yükselişler olabilir. Bu da tabii ki ne olacaktır? Şirketlere güzel getiriler sunacaktır diyorum. Özellikle yabancı hisse senedi fonu alıyorsanız Nasdaq ve S and P'yi yakından takip etmeyi unutmayın. Az riskli profile yüzde yirmilik bir oran bıraktım. Bu oranları bu arada kendiniz değiştirebilirsiniz. Bakın ben kendi kafama göre bir dağılım yaptım. Tamamen kendi kafanıza göre bir dağılım yapabilirsiniz. Biliyorsunuz A B D'de yakın bir seçim var. Seçim olduğu için ben Fed'in elini çok güçlü bir şekilde tutacağını sanmıyorum. Özellikle yılın ikinci yarısında faiz indirimleri hisse senetlerine de pozitif yansıyacaktır. Tabii ki BIST hisse senedi fonu da bizlerin mutlaka sepetinde bulundurması gereken önemli bir fon. Yani genel anlamda bulundurmanızı ben isterim açıkçası ama az riskli profildeki bir arkadaşımız yüzde yirmilik bir oran bırakabilir. Yani ben hisse senetlerine çok fazla yatırım yapmak istemiyorum ama yine de buradaki kazançlardan da fazla geri kalmak istemiyorum diyorsanız bakın bu oranlar fena değil. Çünkü endeksimizin biliyorsunuz dolar bazında ben hala dört yüz dolarlara, belki dört yüz dolarların üstüne çıkmasını bekliyorum. Son Merkez Bankası toplantısında ne yaptılar? Faiz sabit bırakıldı ama önümüzdeki dönemlerde bu sabit bırakılmaya devam edecek anlamına gelmez. Fed'in, pardon Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde ne yapacağını yakından takip edeceğiz. Çünkü borsamız adına da yani faizin yükselmesi çok fazla iyi değil. Eğer olur da Merkez Bankası faizleri sabit bırakıp indirmeye devam ederse burada da bizim hisse senetlerimize güzel bir şekilde girişler olacaktır. Aynı zamanda doğru ekonomi politikaları eğer sürdürülürse, ki şu an çok fazla sürdürülmüyor, önümüzdeki dönemlerde bu değişirse yabancıların da biraz daha gelmesiyle beraber ilk önce tahvil alacaklardır, sonra hisse senetlerine mutlaka geçeceklerdir. Güzel bir şekilde borsada dolar bazında da T L bazında da yeni rekorlar görebiliriz. İlk etapta benim giriş yapmalarını beklediğim e, endeksler BIST otuz ve BIST elli endeksleri olacaktır. Onu da bir sonraki zaten sunumla sizlere anlatmaya çalışacağım. Yine de ne dedik? Az riskli arkadaşımız için yüzde yirmilik bir oran güzel bir oran. Her türlü ihtimale karşı ne yapıyoruz? Mutlaka sabit getirili fonlardan da kendimize bir miktar ayrım yapmayı unutmuyoruz. Orta riskli profil için kesinlikle altın ve gümüş fonu yüzde otuz bence gayet güzel. Hani her türlü sizi dengeleyecektir. Orta riskli ne demek zaten? Hani dengeli, biraz daha diğer ikisine göre dengeli bir sepet yapan kişiyi söyleyebiliriz. Yabancı hisse senedi ve BIST hisse senedi fonlarına yüzde otuzluk bir kısım ayarladım. Tabii kendi oranlarınızı burada değiştirebilirsiniz, onu söyleyelim. Yine sabit getirili fonlara da yüzde onluk bir kısım ayırabiliriz. Yüksek riskli profile gelip baktığımız zaman belki burada altın ve gümüş fonu biraz fazla olabilir. Yani yüzde yirmi beş değil de yüzde yirmi, yüzde on beşlik bir kısım altın ve gümüş fonuna ayrılabilir. Çünkü yüksek riskli profildeki arkadaşlar genelde hisse senetlerinde olmayı daha çok sever. Burada yabancı hisse senetlerine ve BIST hisse senedi fonlarına yüzde otuz beşlik bir kısım yaptım. Şuradaki paydan bir miktar, yani yüzde onluk bir kısım alıp buraları yüzde kırka kırk yapabilirsiniz. Tamamen risk size ait, oranlar tamamen size ait. Sabit getirili fona da yüzde beşlik bir nakit bıraktım. O da yine her türlü ihtimalde değerlendirilebilmesi için. Şimdi burada üç farklı profilde farklı oranları sizlere anlatmaya çalıştım. Faiz indirimlerinde benim güzel yükselişler beklediğim özellikle üç tane farklı yatırım enstrümanını görüyorsunuz. Peki bir sonraki sunumumuza gelip baktığımız zaman makro piyasalarda faiz indirimleri için dengeli fon sepetinde hangi fonlar olabilir? Burası işte can alıcı nokta. Neden? Burada bakın benim genelde sevdiğim fonlar var. Siz bu fonları değiştirebilirsiniz. Yorumlarda lütfen bahsedin. Hani hangi fonları tutuyorsunuz? Neden tutuyorsunuz? Ya da bir sonraki videoda zaten bunu da özellikle söylüyorum. Yatırımcıların fonlarını takip edeceğiz ve onları canlı yayında olmasa da normal video içerisinde anlatmaya çalışacağım. Bunu sürekli zaten e, elimden geldiğince yorumlarda söylüyorum. Makro piyasalarda faiz indirimlerinde dengeli bir fon sepetinde hangi fonlar olabilir? Şimdi bunlara bakıyoruz. Demin burada bakın e, sabit getirili fonları tabloya ekledim ama burada grafiğe eklemedim. Ekleyebilirsiniz. Bu önemli değil. İkinci olarak şunu da söyleyelim. Burada görmüş olduğunuz oranları tamamen salladım. Yani onlar önemli bir oran değil. Onlara takılmayın. İlk önce T E P Portföy altın fonu sizlere söyleyebilirim. Benim e, beğendiğim bir altın fonu. Eğer fiziki olarak zaten alamıyorsanız kendi fon sepetinizde bunu değerlendirebilirsiniz. İkincisi her zaman anlattığım benim sepetimde mutlaka bulunan gümüş fonu olan Ak Portföy'ün gümüş fonu G U M kısaltmasıyla kendiniz bunu ne yapabilirsiniz? Araştırabilirsiniz. Buradaki ses, e, buradaki fonların tamamını sizlere anlatamam zaten. Çok fazla uzar ama eğitim videolarımı mutlaka izleyin. Diğer fonları nasıl inceliyorum izleyebilirsiniz. Sizler de o şekilde incelemelerde bulunabilirsiniz. Burada bir hisse senedi fonu ekledik yine. İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi fonu I I H kısaltmasıyla TEFAS üzerinden kontrol edebilirsiniz. Gayet güzel bir fon diyebilirim. Dördüncü fonumuz yine Türkiye'de bulunan en büyük yabancı fon diyebilirim. Yani hisse senedi yoğun fonu. Ak Portföy'ün yabancı hisse senedi fonu A F T kısaltmasıyla benim portföyümde bulunuyor. Ben bu kanalı dokuz ay önce açmıştım. dokuz ay önce bakın burada göstermiş olduğum fon sepetindeki neredeyse fonlarımın yüzde doksanı aynı ve değiştirmedim. Emin olun gidip o fonları incelediğinizde, o videoyu incelediğinizde, izlediğinizde bu fonların nasıl bir getiri sunduğunu hepiniz görebilirsiniz.
Yine fon sepetimize ne ekledik arkadaşlar? BIST otuz endeksi hisse senedi yoğun fonu ekledim. Ben kendim fazla nasıl söyleyebilirim, yüksek riskli profilde bir yatırımcı değilim ve özellikle insanların, yani yeni yatırımcının ve aynı zamanda fonların, yabancı fonların ilk etapta giriş yapacağı yerlerin ben BIST otuz endeksi olduğunu, BIST elli endeksi olduğunu düşünüyorum. Yine bakın, bu benim kendi fikri kararım. Siz kesinlikle bu karara uymak zorunda da değilsiniz. BIST otuz endeksi hisse senedi yoğun fonu A K U kısaltmasıyla kendiniz Tefas üzerinden ne yapabilirsiniz? Araştırabilirsiniz. Burada bir tane de iştirak fonu ekledim. Bu, e, yani S A S fonunu da ekleyebilirsiniz. Önemli değil. Y A S kısaltmasıyla Koç Holding iştirakleri benim çok beğendiğim ve mutlaka, yani hiçbir zaman satmadığım, düzenli olarak aldığım fonlardan bir tanesi diyebilirim. Şimdi videoyu sonlandırmadan önce ne yaptık? üç tane farklı profildeki kişiler için, yatırımcılar için oranlar verdik. Bu oranları değiştirebilirsiniz dedik. Faiz indirimi senaryosunda güzel getiriler sunabilecek sizlere bir de fon sepeti ayarladık. Buradaki fonları beğenmeyebilirsiniz. Kendi fon sepetinizde gerçekten sizin takip ettiğiniz, sevdiğiniz fonlar da olabilir. Ama bakın, dengeli bir fon sepeti için bu fon gayet güzel. Oranları da kendi riskinize göre ne yapabilirsiniz? Paylaştırabilirsiniz. Bizlere de mutlaka yorumlarda bahsedin. Hangi fonları tutuyorsunuz? Fon sepetiniz nasıl bir fon sepeti? Yani bizlere paylaşırsanız arkadaşlar seviniriz diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.